Merhaba arkadaşlar. Yeni bir maçta yeniden görüşüyoruz. Şimdi sistem rakibimizi belirledi. Rakibimizin puanına bakalım. Rakibimiz Sakarya'dan bir kardeşimiz. yedi yüz on altı puanda, iki elli beş gol atıyor, iki doksan bir yiyor, kırk bir nokta üç galibiyet oranı var. Bizim de yedi yüz kırk iki puanımız, iki yirmi gol atışımız, iki on yedi yiyişimiz, dört nokta beş galibiyet oranımız var. Oyun planına girelim. Evet, Varane düşmüş. Varane'ın yerine Maldini koyabilirim. Koyuyorum. Üçlü değişiklik hakkında Rede Paul, Ronaldinho ve Romario olarak yaptım. Haaland'la başlayacağız. otuz beşinci seviyeye kadar geldi Haaland. Uzun, kısa. Penaltıyı da Haaland kullansın. Gelişmiş taktiklerde de unutuyorum her zaman. Kontra hedefi de Haaland'a verelim. Rakibimizin taktiğine de bakalım. Beşli defans yapıyor. Biraz zorlayacak bizi. Mbappe'yi geride G olarak oynatıyor. İlginç. Suarez'i S F oynatıyor. Messi yine S F. Bakalım nasıl bir maç olacak.
Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football.
Bizim stadımız. Evet.
There is uh, barely a cloud evident, the dark is white.
Bizim değilmiş ya. Ve maç başlıyor. Bizimkine çok benziyordu ama.
I've gone to great lengths to be here for a match of great consequence and massive interest in these parts.
Maç başlıyor. Oh, kaptık Vieira'yla.
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
Pasımızı veriyoruz. Pas arası yaptı.
The teams I know are pumped for this. There are fantastic scenes in the stands.
Güzel.
There is a great sense of drama here, a great sense of excitement and expectation.
Vieira'yla gidelim biraz. Ronaldo! İlk şutu biz çektik.
This is a great amphitheatre to the game.
İlk şutun günahı olmaz.
You are welcome to it, and indeed to one of the grandest finishes.
<laughs> Tacı kullanacağız. Geriye atalım şöyle. Geriye verdim.
As you can see, we've already started here.
Tekrar. Şimdi Nedved. Dalan şut attı gördünüz.
Schüller to get it forward quickly.
Nedved'de böyle bir özellik var biliyorsunuzdur.
More than happy to take the muscular approach. Well, looking at that last chance they created, the middle has been a very good source for them, hasn't it?
Um, well, recently, certainly, at least.
It's Alaba. Could be a chance here. It's Cristiano Ronaldo!
Ronaldo. Haaland. İndiremedi Haaland.
That's great defending to cover for the goalkeeper and just get something in the way.
Alır mıyız? Alamadık. Nedved.
Oh, good interception. Paris Saint-Germain do seem to have a particular identity, Jim.
Alaba'yla çıkıyoruz şimdi. Alaba.
How do you assess it?
Ah, çıkmadı mı?
Well, Peter, they play a very attractive brand of possession football as long as they avoid passing for passing's sake and maintain a, an end product intent.
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo!
Ronaldo. Puf.
Right close.
Çok güzel şut çekti ama olmadı.
Shooting delight, Peter, but the keeper didn't have that covered.
De Bruyne goes looking. Davies. It's Dybala. Neither side yet able to force a breakthrough here. Neat exchange. Dybala.
Güzel geldi ama kötü bitirdi.
Brilliant interception.
Hemen Haaland'a dikiyoruz. Kalede Tuncel. Haaland indirirsin yavrum. İndirirsin.
De Bruyne.
Çok güzel aldık mı?
Paris Saint-Germain going about it patiently, perhaps too patiently.
Alamadık be.
De Bruyne
Evet, Ronaldo'yu gördük mü?
really struggling to influence the game.
Haaland. Haaland offside.
Just trying to regain his influence, and it looks like whatever it takes.
Lanet olsun. Çok güzel gördük de bu kadar da ince olmaz ki abi.
Oh, well intercepted, really alert to the danger. Great strength, too strong for his opponent. Messi. Mateus. Vieira. Mbappe.
Ne, ben mi yaptım faul?
Caught there, it's a foul.
Ne yaptım ya? <laughs> Topu kontrol ediyorum. Ne yapabilirim yani? Kaptık.
He's on his way.
Ronaldo. Ronaldo.
He's through and all alone. Real chance.
Ronaldo nasıl atamazsın Ronaldo ya?
This could fall anywhere.
Allah Allah. Yine kaptık.
No, that's not the ball he wanted.
Allah'ım ya. Şu paslar geçmiyor ya.
It's played forward.
Alır mıyız?
De Bruyne. Paris Saint-Germain disappointing in the end.
In there, they lack urgency. Cristiano Ronaldo. It's Cristiano Ronaldo!
Artık gir be.
Well, that wasn't too dissimilar to the previous attempt.
Juventus really are in ascendancy, and they know they have to register while that's the case.
Ronaldo ne oldu sana abi? Senin için Juventus alıyoruz biz ya. Yapma böyle.
Mbappe. It's loose, who's getting there?
Alaba verdi pasını. Şimdi Vieira'ya.
Cristiano Ronaldo.
Vieira gördü mü?
To say he was expecting a better ball than that.
Ah Messi.
And here's Suarez. It's Cristiano Ronaldo.
Ah.
Mbappe.
Abi arkası dönük pas atıyor adam gidiyor ya.
Messi. Messi. Cut out in the nick of time. Yeah.
Ah. Ronaldo'yu gördük. Şimdi Haaland. Haaland da kaçırır mı be? Kaçırmaz işte tabii ki Haaland.
Well, let me assure you that scoring just before half-time is always a real treat.
Haaland gerçekten çok etkili arkadaşlar. Bunun yüz birlik kartı gelirse yani birçok ikondan daha iyi olur yani net.
And when it's one of your top talents that delivers it, it just seems to fuel confidence that little bit more.
Çünkü şut gücü ve hızı bu kadar hızlı olan zor yani.
Yeah, the pass was bang on, and he just had to ensure he didn't.
Oh, whistle's gone.
Çok güzel. Biz mi yaptık faul?
Now then.
Ne?
And the referee has given a free kick just outside the box.
Ne yaptık abi? Allah Allah.
That's the final meaningful act of the first half.
Adama resmen gol hediye etti ya.
Messi!
Well, conceding free kicks in areas like that are an invitation to the set-piece technicians.
Ah çok şükür atamadı. Baraja çarptı.
They have to cut this out.
Bak ya. Oyun resmen attıracak zorla ha.
He's left his man.
Hmm, böyle keserim yollarını işte.
Chances keep on coming. They're awarded another corner. Gets up to...
Al işte. Ben o kadar atak yapıyorum, şut çekiyorum. Adam bir kornerden atıyor ya.
Another really good show of character. I love the spirit and togetherness they muster. Never know when they'll be.
A wonderful delivery. Dybala is fouled.
Gene ben <laughs> nasıl faul yapıyorum arkadaş anlamıyorum ki ya. Topa vuruyorum. Vurmayayım mı? Şut da çekmeyeyim. Pas da yapmayayım. Oyuna bak ya. Resmen kumpas kurdu bize.
Jerome Boateng. It's Hector Bellerin. Mbappe. The intervention was very necessary.
Gördünüz mü? Adamı çektiğim adam resmen. Ah bitmiyor yani.
It's half-time.
Çok güzel pas atmıştım Messi'ye.
Well, it has been even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch.
yedi şut çektim. iki şut çekti. Aynı gole sahibiz. Yok böyle bir şey.
Interesting game. They head in at half-time, one one.
Hayır, oyunda momentum olmasın diye böyle garip garip adamlar da alıyorum bakın. Burada yani şunları hiç tanımıyorum etmiyorum, elli beş falan. Takım gücünü düşürmek için. Ama böyle garip bir şey işte.
And so we're off again.
Juventus clearly have been the better side for me. Yeah, I know the score doesn't quite reflect it, but if they go about their game in the, in the same manner as the opening forty-five minutes, things really should improve.
Ah. Nedved'i gördük.
Messi unable to make it happen with all his good intentions.
Nedved Messi'yi görür mü? Gördü. Oradan Ronaldo. Şimdi Haaland'a verdik. Haaland'dan Ronaldo'ya geçmedi.
To Bellerin. Mbappe. Forward it goes. It's a very good battle there. Terrific to watch.
Hadi Haaland.
Now it's Cristiano Ronaldo. Ronaldo spreads it towards the left. And the finish!
Haaland. Ya git, bunlar nasıl girmiyor ya, Allah Allah.
That was no routine save.
Adamın doksan dokuz şut gücü var yani.
Oh, that's a
Nasıl girmez?
Sparkling save.
absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Neyse, moral bozmak yok. Ronaldo. Ronaldo, iyi bir asist yapmanı istiyorum senin.
And it's been taken short. Chance to play, and the shot!
Hadi oğlum.
Oh, it's die-hard defence and the willingness to put his body on the line.
Çok güzel.
Very impressive.
Tekrar atak tazeliyoruz.
Messi. And here's Nedved. Hits one!
Ronaldo bak girmiyor abi, yok olmuyor.
Davis. De Bruyne.
Messi kaptı. Haaland'ı gördü. Haaland.
Hits one!
Haaland abi nedir bu ya?
Oh, shame, that was nicely worked.
Kaç tane şut çekmem lazım?
That was created because of good, lively movement, which pretty much dictated the pass.
Sadece öne geçmek istiyoruz ya. Çok bir şey istemiyoruz yani.
Mbappe. It's Messi. Messi showed plenty of zest at getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
Haaland. Haaland harikasın be. Oha be, oha be. Ver kırmızı abi.
That's a foul, no two ways about it.
Gole gidiyordum.
Vieira. Shapes to shoot.
Ah, bu da girmedi.
Oh, that is very close.
Yeah, The shot was enabled, Peter, due to such smart control and technique.
Mbappe. De Bruyne. Marquinhos does well there, alert.
Lan ha çok güzel Nedved hadi.
Paris Saint-Germain really have kept that build-up play nice and tight with lots of support. A style that they've been trying to make uh, their own for quite a while.
Ronaldo. Alaba. Çok güzel. Tekrar Alaba.
It's Alaba.
Tekrar Nedved. Messi'yi mi göreceğiz? Messi'yi gördük. Ronaldo.
Chance, chance!
Uf.
That's just very well played. He can't hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
And here's Cristiano Ronaldo.
Yuh artık ya. Yuh be.
Jerome Boateng.
Defanstan çıkamıyor adam ama bir bir.
Real chance to break.
Lan yürü git ya. Şut çekemiyorum ya.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Paris Saint-Germain showing a good level of intensity at this stage. They're calling on all their resources now.
Nedved. Breaks on here.
Hmm.
Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner.
Aferin Nedved be.
Matthäus.
Al Nedved.
Messi. Cristiano Ronaldo.
Yok artık ya. Offside ya. Lanet olsun ya.
Look, this could still go either way.
Hemen önce değiştirelim mi?
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Dakika seksen bir oldu ya resmen. Şuna bak. Ronaldinho gel. Mario hadi oğlum. Güveniyorum sana. Ve Rede Pauli alıyoruz. Rede Pauli'de Matthews çok etkili değil. Bunu yerine alalım. Bunu sağ alalım. Haydi bakalım. <clears throat>
So, time for changes on both sides, actually. De Bruyne. He's looking to win it here. It out wide.
Lan pas yapamıyor.
Game with so much to recommend it. Fabulous contest. And still no clear winner.
It's a very open game and an exciting watch.
Hadi Romario. Hadi oğlum.
There are no signs of nerves or, or caginess Either team. This pitch.
And a shot!
Ve gol geldi. İşte görüyorsunuz, soğukkanlılık bu.
Late in the day, this could well be it! Contact was crisp and clean. That was just a rocket.
Oh, the contact was fantastic, right on the bootlaces, and it packed a lot of venom for what was a really potent strike.
Juventus, what looks to be a decisive lead.
Well, look, Peter, I feel I've got to stress that there's still time for another, so we can't be too presumptuous yet.
Çok güzel oldu.
Mbappe. And here's Cristiano Ronaldo. Oh, shooting chance!
Bak şimdi yeriz ha. Çok güzel. Ve de Paul Ronaldinho'yu gördü ve maç bitti.
The referee brings it to a close.
Haaland iki tane gol attı. Çok güzel.
Shortcomings on either side. It was a great game to watch. Just one between. Thrilling, nail-biting, perhaps frustrating until the very end.
Golleri hatırlayalım.
But we do have a winner.
Birçok şut çektik ya resmen yani.
Well, this looked like it had a, a draw written all over it, Peter, so credit where it's due.
İlk gol. Golün gelişimi.
They found a way to win it, and they can take great satisfaction from, uh, never losing that focus.
Haaland. Yani bu girdi artık. Güzel de gol olmuş direğe çarparak.
That's it for tonight's match.
Ya adam doksan dokuz vuruyor.
So it just remains for me to thank Jim Beglin alongside me to wish you all a very good evening.
Kaç tane şut çekti? Bir tanesi girdi. <clears throat> Diğeri de boş kale zaten. Bak o bir tane çekiyor. Ve gol direkt. Direkt torbelerini atıyor yani. Haaland. Şutlar çekmiş resmen ya adam. Tekrar Haaland. <laughs> Haaland yeni oyuncumuz olduğu için sürekli onunla oynuyoruz. O yüzden. İşte golü hatırlayalım. Romario'nun büyük katkısı var. Çok güzel geri aldı ve müthiş bir gol. Net. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Daha doğrusu arkadaşım <laughs> Gökhan. <laughs> Hayırlı geceler diliyorum. Abone olup like atmayı unutma lütfen.